Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dil bilgisi deneme çözümü 6 ile karşınızdayım. 12 tane çok güzel soru hazırladım sizler için. Hemen detaylara geçiyorum. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur sorusu. Tatile karayoluyla gideceğiz. Arkadaşlar, karayolu, hava yolu, deniz yolu, demir yolu gibi kullanımlar ayrı yazılır. Yalnız bir istisnası var. Karayolları Genel Müdürlüğü devletin bir kurumu, adını birleşik tescil ettirmiş. Sadece tabelada bitişik yazıldığını bilin lütfen. Burada yazım yanlışı vardır. Bu orijinal bir fikirdi derken orijinalde orijinal olacak. Bu da yanlıştır. Marketten 2 kilo karnabahar alıp eve babaanneme götüreceğim. Karnabahar doğru. Babaanne sözcüğünün bitişik yazımı da doğru. Dolayısıyla burada bir yanlışlık göremedim ama teyit edeceğiz. Bu kolektif bir çalışmanın ürünüdür derken kolektif ve entelektüel gibi sözcükler tek L'li yazılır. Yanlıştır. Bir anda onun gibi davrandığınızı fark ettik. Fark etmek ayrı yazılır. Bu da yanlıştır. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. İkinci sorumuz. Bazı sözcükler türediklerinde bu sözcüklerde ünlü düşmesi meydana gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kuralı örneklendiren bir sözcük yoktur diyor. Yalnız bir şeye dikkat edeceğiz. Sorularımızda bu çok önemli. Biz sadece ünlü düşmesi aramayacağız. Ünlü düşmesini bulduğumuz kelime türemiş bir kelime olacak. Bu ne demek? Yani yapım eki alırken bir düşme meydana gelmiş olacak. Araba devrilince devirmekten devrilmek yapım eki alırken düşmüştür. Bu elendi arkadaşlar. Bütün çocuklar oynamak için oyun saatini bekliyor. Oyundan oynamak türemiş bir kelimedir. U'su düşmüştür. Bu da gitti. Binanın etrafı polisler tarafından çevrildi derken çevirmekten çevrilmek yine yapım eki almıştır. Türerken düşme olmuştur. Bu da gitti. Haykırdı Aktolgalı Beylerbeyi ilerle. İleri sözcüğü ilerilemek olmuştur. İyi düşmüştür. Türerken düşmüştür. Bu da gitti. Duydukları aklını başından almıştı. Akıl sözcüğündeki ı düşmüş ama aldığı ek bir yapım eki değil. Yani sözcük türemiş bir sözcük değil. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneğidir. Çünkü bize burada ne diyordu? Türerken bir düşme olur diyordu. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Geçtik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki cümlenin öge sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Başarılı hiçbir insan basamaklara elleri cebinde tırmanmamıştır. Tırmanmamıştır yüklem. Tırmanmayan kim? Başarılı hiçbir insan özne. Neye tırmanmamıştır? Basamaklara dolaylı tümleç.
Nasıl tırmanmamıştır? Elleri cebinde, zarf tümleci. Şimdi bakalım özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem hangisinde var? Bakıyorum. Cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem şeklinde gençler. Devam ediyorum. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması yoktur? Yani kapının kolu tamlamasına benzer bir tamlama olmayacak arkadaşlar. Adalet mülkün temeli, belirtili isim tamlaması. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Başın cezası, belirtili isim tamlaması. Kıratın yanında yatan ya huyundan ya suyundan. Kıratın yanı belirtili isim tamlaması. Başarı cesaretin çocuğudur. Cesaretin çocuğu belirtili isim tamlaması. Yaşananlar unutulmayacak olaylardı derken burada herhangi bir belirtili isim tamlaması yok. Burada olay sözcüğü isim, unutulmayacak sıfat görevindedir. Bu bir sıfat tamlaması görevinde kullanılmıştır gençler. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Beşinci sorumuz, özür diliyorum. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur diyor. Futbolcular antrenman yapmak için tesislere geldiler. Antrenman olacak. Ne gelecek buraya? Bu yanlış. Entelektüel bir birimi ile tanınan bir şahsiyetti o. Birikimi herhalde olmalıydı. Yanlış yazmışız. Entelektüelde tek L olacak arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Mesut Özil art arda çok güzel çalımlar attı derken art arda ayrı yazılmalıydı. Bu da yanlış. Film silahşörlerin hayatı üzerine kurulu, silahşor olacaktı. Bu garip bir kelimedir bakın. Silahşör diye bilinir toplumumuzda genellikle, silahşor olacak. Hatta ek aldığı zaman da silahşorluk şeklinde kullanılır gençler. Bu da yanlış. Amatör ligde liderliğe oynuyoruz derken burada herhangi bir yanlışlık yok. Burada iki tane kelimenin altını çizmeyi unutmuştuk. Onları da ben çizmiş oldum gençler. Önemli kelimeler bunlar. Bunları unutmazsanız iyi olur. Altıncı sorumuz. Yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Ünlü şair, kişi yapmadığı tüm iyiliklerden de sorumludur diyor. Arkadaşlar bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Şurada iki tane boşluk var. Bu bana diyor ki ben buradaki cümleyi diyor tırnak içinde aktardım diyor. Zaten onun bir ispatı var. Kişinin K'si büyük başlamış. O zaman biz burada ne yapabiliriz? Ünlü şair deyip iki nokta koyarız. Madem bir açıklama yapacak. O zaman şuraya da tırnak işaretini açarız. Kişi virgül yapmadığı tüm iyiliklerden de sorumludur. Nokta, tırnağı kapatırız. Buraya da yine nokta koyarız. Yani iki nokta tırnak virgül nokta tırnak nokta. Bakalım. Hepsinde iki nokta var zaten. İki noktadan sonra hepsinde iki tırnak işaretinin açın şeyi var. Şurada noktalı virgül var. Eledik arkadaşlar. Sonra bizde üçüncü olarak ne vardı? Nokta vardı. Üçüncüsünde nokta olmayanları da eleyelim. Şu da gitti arkadaşlar. Şu da gitti.
Geriye iki seçeneğimiz kaldı. Sonrasında tırnak işareti ve nokta gelecek. Bakıyoruz. Şurada başta zaten noktalı virgül olduğu için bunu da eledik. Geldik Edirne seçeneğine. Bir kez daha kontrol edelim. 2 nokta, tırnak işareti, virgül, sonra nokta, sonra tırnak işaretinin kapama işareti ve nokta oldu. Bu şekilde mutlaka kontrol edin çünkü 6 tane boşluk var. Onu akılda tutmak zor iş gençler. Evet, geçelim 7. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısa çizgi yanlış konulmuştur? 1877-78 doğru. Osmanlı-Rus Savaşı birçok insanın hayatını etkiledi. İkisi de doğru gençler. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri oldukça olumlu ilerliyor. Bu da doğru. 3-5 soru çözerek bu konuyu öğrenemezsin. Bu yanlıştır gençler. 3-5 burada belirsizlik ifade eden bir sayı sıfatıdır. Dolayısıyla belirsizlik sıfatı olduğu için burada 3-5'in arasına herhangi bir şey koymayacağız. Hint Avrupa Dil Ailesi derken doğru konulmuştur. 2020-2021 eğitim öğretim yılı çok sancılı geçiyor derken yine doğru konulmuştur. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. 8. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla nesne vardır diyor. Anadolu'nun bütün insanlarına kırların kırmızı güllerine hayrandı. Hayrandı yüklem. Neye? Anadolu'nun bütün insanlarına dolaylı tümleç. Neye? Kırların kırmızı güllerine dolaylı tümleç. Burada nesne hiç yok. Kardeşlerini yeni evinde ağırlayacaktı. Kimi ağırlayacaktı? Kardeşlerini. Belirtili nesne. Nerede? Yeni evinde dolaylı tümleç. Bir tane nesnemiz var. Bunu da eledik arkadaşlar. Yeni basılan kitabı uzun süre inceledi. İnceledi yüklem neyi? Yeni basılan kitabı belirtili nesne. Bir tane nesnemiz var. Bunu da eledik. Ülkesine milletine sadık biriydi derken nasıl biri? Ülkesine milletine sadık. Arkadaşlar burada nesne hiç yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Evimizi sokağımızı sevmeli, temiz tutmalıyız. Sevmeliyiz yüklem, temiz tutmalıyız yüklem. Şimdi burada neyi sevmeliyiz? Evimizi. Neyi temiz tutmalıyız? Neyi sevmeliyiz? Evimizi. Neyi sevmeliyiz? Sokağımızı. Neyi temiz tutmalıyız? Evimizi. Neyi temiz tutmalıyız? Sokağımızı. İki tane belirtili nesnemiz var. Her iki yüklem için cevabımız Edirne seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur diyor. Bencillik milletin yok olma sebebidir. Milletin yok olma sebebi zincirleme isim tamlaması arkadaşlar. Çalışma yaşamımızın vazgeçilmezidir. Çalışmama mutlak ölüm gibidir. Yaşamımızın vazgeçilmezi arkadaşlar yine burada belirtili isim tamlaması var. Masanın üzerinde el işi örtüler vardı derken masanın üzeri belirtili isim tamlaması.
El işi belirtisiz isim tamlaması görevindedir. Eğri ağızdan doğru söz çıkmaz derken eğri ağız ve doğru söz sıfat tamlamasıdır arkadaşlar bunlar. Burada isim tamlaması yoktur. En bereketli tohum alın teridir derken alın teri belirtisiz isim tamlamasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Denizli seçeneği oldu. 10. sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövde halinde bir sözcük yoktur? Ne demek arkadaşlar gövde halinde sözcük? Bakın, bir sözcüğün anlamlı en küçük birimine kök, yapım eki almış haline gövde denir. Yani en az bir yapım eki almış olmalı. Eğer gövdeden türemiş sözcük deseydi de en az iki yapım eki almış sözcük arayacaktır. Peki bir metinde ana fikir asıl anlatılmak istenen şeydir. Bakın, anlamaktan anlatmak gövde olmuştur. İstemekten istenmek gövde olmuştur. Geçelim. Çalışmada başarı düzeyi düzenli bir uyku gerekir diyor. Bakın arkadaşlar, düzenden düzenli, baştan başarmak, çalışmak sözcüğü mame isim fiil ekini almış. Bir sürü gövde halinde sözcük var. İnsanların dünyalarını ailesinden biliyoruz derken burada çekim eki almıştır bu sözcük. Burada da çekim eki vardır. Burada da çekim eki vardır. Burada da çekim ekleri vardır. Hiç yapım eki yoktur. Cevabımız Ceyhan'dır ama diğerlerini bir eleyelim. Ürkek, ürkmekten ürkek. Burada bakmaktan bakış da var. Yine bakın gövde olmuştur. Sınava az bir süre kala çalışmaya başladı derken sınamaktan sınav gövde olmuştur. Sürmekten süre gövde olmuştur. Kalmaktan kala arkadaşlar bu da zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu da türemiştir. Çalışmaktan çalışma yine isim fiil ekini alarak türemiştir. Dolayısıyla gövde halinde yine bir sürü sözcüğümüz vardır. 11. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Ek fiilin Türkçe'de iki görevi var gençler. Ya isme gelerek onları yüklem yapar ya da fiil gibi çekimler ya da basit çekimli fiillere gelerek birleşik çekimli fiiller oluşturur. Eskiden hafta sonları buraya geliyor idik. Arkadaşlar fiile gelerek birleşik çekimli fiil oluşturmuş. Bakın iki tane kip eki almış. Bu sadece ek fiille mümkün. Her ay klasiklerden bir eser okursan Batı edebiyatı hakkında fikrin olur. Okur isen geniş zaman ve şart kipi iki kip eki almıştır. Yine fiile gelmiştir. Ailesine her ay mektup gönderir imiş. Hem geniş zamanı hem mişli geçmiş zamanı almış. Yine iki kip eki almış, yani fiile gelmiş. Bu konuda birbirimizi anlamaya çalışmalı idik. Gereklilik kipi ve dili geçmiş zaman, yani yine iki kip eki almış. Bu sabah mahallede her zamankinden farklı bir hava var idi. Yok ve var sözcükleri isimdir arkadaşlar. Bu ulaşmak anlamında değildir. Dolayısıyla burada isme gelmiştir. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Zaten bir şey söyleyeyim. Konu anlatım videomda da söylemiştim. Bir cümlede fiil dışındaki bir sözcük yüklem olmuşsa orada mutlaka ek eylem vardır. Çünkü isimlerin yüklem olmasının başka bir yolu yoktur gençler.
Evet, 12. ve son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur? Meclisteki oylamada bazı mebuslar çekingen oy kullandı. Çekingen değil, çekimser olacak. Tarafsız yani. Evet de demiyor, hayır da demiyor. Bu yaşananlar Türkiye'ye özel bir durumdur. Türkiye'ye özgü ya da has demesi lazım. Yani sadece Türkiye'de görünen anlamı vermek için özgü ya da has olmalı. Mezuniyet gecesindeki resimlerimizi kim çekecek? Arkadaşlar burada resim çekilmez, resim çizilir, fotoğraf olmalıydı. Fotoğraf diyeceğiz. Yani resim yanlıştır. Ülkemizin enerjideki açığı dışa bağımlı olmamızı sağladı. Dışa bağımlı olmak bir ülke için olumlu bir durum değildir. Sağlamak sözcüğü değil, sebep olmak, neden olmak ya da yol açtı demek gerekirdi. İnsanlar arasında ayrım yapmamalısınız. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok arkadaşlar. Arkadaşlar burada soru çalışması yaparken şunu şurada unutmuşuz. Kusura bakmayın. 12 soruyla denememizi sonlandırıyoruz. Biliyorsunuz daha fazla soru beklemiyoruz. 8 ila 12 arasında bir dil bilgisi sorusu bekliyoruz. O yüzden de 12 ile sınırlandırdık. Arkadaşlar serimizin devamı gelecek. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok çok önemli. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.